Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Sulova'ya gel gidek. Suluova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Merzifon'a gel gidek. Merzifon güzel derler, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Göynüce'ye gel gidek. Göynüce güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacıköy'e gel gidek. Hacıköy güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gel gidek.
Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Düşte gelsen darılma.
on ikinci ayın on ikisi Adıyaman Nal Turizm. Eskişehir, Ankara, Adıyaman Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş. Astor Turizm. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz. B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat dört buçuk Hatay C S R Turizm. Adana İskenderun Hatay Demir T V iyi yolculuklar diler.
on ikinci ayın on ikisi saat on beş. Çayırağası. Adana, Gaziantep, Kilis, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat dört. Kamil Koç. Adana, İskenderun, Hatay, Ebetur, Manisa, İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz. Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz. Kamil Koç, Eskişehir Yüksek Hızlı Tren, Demir T V iyi yolculuklar diler. Isparta Petrol Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş. İstanbul Konfor, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Spor Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı elli altı. İzmir Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on yedi yirmi. Hatay Jet Turizm, Adana İskenderun Hatay, Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on dört. Kamil Koç, İzmir Alaçatı Çeşme, Demir T V iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat on dört. Kamil Koç, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on altı Kamil Koç, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş. Pamukkale Turizm, Kale Seyahat, Sakarya, Zonguldak, Bartın, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamberoğlu, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kale Seyahat, Kamberoğlu. Büyük Yalova Seyahat, Gebze Harem, Bilecik Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
on ikinci ayın on ikisi saat on yedi. Niksar Kale, Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç kırk. Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Çanakkale, kaptanım iyi yolculuklar. İkinci ayın on ikisi saat on dört Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. on ikinci ayın on ikisi saat on beş. Pamukkale Turizm, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on iki ayın, on ikinci ayın on ikisi saat on dört. Salihli Güven. Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi Sinop Türkay Turizm. ikinci ayın on ikisi saat on dört otuz. Sinop Türkay Turizm, Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. İkinci ayın on ikisi saat on dört otuz Sinop Türkay Turizm, Uludağ Turizm, B B Bas, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Uludağ Turizm, B B Bas. on ikinci ayın on ikisi Uludağ Turizm, Salihli Denizli. on ikinci ayın on ikisi saat dört. Uludağ Turizm, Balıkesir, İzmir, Demir T V iyi yolculuklar diler. İkinci ayın on ikisi saat beş. Lüks Yalova Seyahat, Adapazarı, Düzce, Bolu. Uludağ Turizm saat beş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Balıkesir, Ayvalık, Altınova. Saat on üç otuz dokuz. Elazığ Hazar Turizm. Kale Seyahat. Bilecik Seyahat. İyi yolculuklar diler. Kale Seyahat. Saat on üç kırk bir. on ikinci ayın on ikisi saat on dört. Kahramanmaraş Akkent Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç.
Demir T V iyi, iyi yolculuklar kaptanım. on ikinci ayın on ikisi saat on dört. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Uludağ Turizm. on ikinci ayın on ikisi saat on dört on dört. İzmir Turizm, Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. İzmir Turizm, Kamil Koç. Saat on ikinci ayın on ikisi saat on dört on dört. Pamukkale Turizm. İkinci ayın on ikisi saat on dört yirmi üç Villa İstanbul. İkinci ayın on ikisi saat on dört otuz üç. Pa- Pamukkale Turizm Kale Seyahat. İstanbul Konfor Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Erzurum, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Van. İndiğim otobüs H bir. otuz beş G. dört G. on ikinci ayın on ikisi saat on dört kırk dört. Doğu Kars. Villa İstanbul. İzmir Aydın Nazilli Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat on altı sıfır altı. Villa İstanbul İzmir İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat on beş on beş. Isparta Petrol Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş on beş. iki Pamukkale peş peşe. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Üçüncü Pamukkale sayın seyirciler. Metro Turizm. İstanbul Konfor. Pamukkale Turizm.
Metro Turizm. on ikinci ayın on ikisi saat on beş yirmi iki. Pamukkale Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler.